Selamun aleyküm hanımlar. Bugün sizlere bu renklerde çok tatlı bir model daha yaptım. Onun yapılışını göstereceğim. Hemen şimdi yapılışıyla başlayalım. İpliklerimi yerleştireyim. Şimdi hemen yapılışıyla başlayalım. Bu modelimi daha önce yapmıştım. Ama yazmayı ilk kez yapıyorum. Hemen elimi ayarlayıp yapılışıyla başlayalım. Modelim böyle. Bir renginde pembe, bir renginde mavi kullandığım bir model. Bu şekilde. Şimdi ipliğimi önceden eklemiştim. Dibinden kesebilirim. Şimdi karşıki tarafa batıp bir tane yuva yapıyorum. Tekrar geri batıyorum. İçine bir tane düğüm atıyorum. Ve içine iki tane ve üç tane, üçüncü yukarı çıkacağız. Kirpik yapıyoruz. Şimdi üçü yukarı çıkacağım. Şunu şu püskülen yerini bir daha keseyim. Yukarı çıkıyorum. Tekrar içine üç tane kirpik yapıyorum. Tekrar içine batıyorum. Evet, tekrar içine batacağım şimdi. Bu şekilde. Şimdi bir kere daha batıp en sonuncusunu üç yapıp dördü aşağı batacağız.
Şimdi bunu tekrar yukarı çıkıyorum. üç kere yukarı çıkıyorum. Bu şekil. üç kere yukarı çıkıyorum. Şimdi üç tane kirpik yapacağım. üç kirpiği yapıp bir, iki, üç, dördüncüye batacağım. Nasıl batıyorum? Bura dikkatli İzlensin lütfen ekleme aşamaları. Bunu, bu benim kendi bulduğum bir yöntem. Aynı eş miktarda bunu karşı tarafa batıyorum. İyice sıkıştırıyorum ve bu tarafa doğru tekrar batıp buradan düğümlüyorum. Buradan böyle çekiştirip buradan düğümleyip iyice sıkıştırıyorum ve burada aynı onların ebatında bir tane daha çıkarmış oluyorum. Kirpik çıkarmış oluyorum. Bu şekilde eklememi yapıyorum. Şimdi üstünü döneceğiz. Şimdi üstünde dönerken yine aynı işlemi yapacağız ve ekleyeceğiz. Bu şekilde altını tamamlıyoruz. Şimdi üstüne geçelim. Şimdi üst eklemesini de göstereyim size. Üst eklemesinde bir, iki, üçüncüye, pardon dördüncüye batıyoruz. Üçüncüye geri batacağız. Soldan, yani bu tarafa doğru gidenler üçüncüye batacak, dördüncüye batacak. Ben şimdi ileriye doğru gittiğim için dördüncüye batıp üçüncüye geri dönüyorum. Ve içine bu şekilde bir dönüş yapıyorum. Şimdi üst kısmını göstereceğim, yapılışını. Şimdi tekrar kirpiklerimizi yapalım.
Yanlış bir yerden düğümledim herhalde, ipliğim karıştığına göre. Açayım hemen. Evet, açtım. Şimdi tekrar kaldığım yerden devam edeyim. Şimdi üçüncüyü karşıki kirpiğimizin içine batıyoruz. Burayı eş değerde tekrar geri batıyoruz. Demin gösterdiğim gibi geri batıyoruz ve burayı biraz daha ayarlayarak, çekiştirerek, daha düzgün yaparak, bu şimdi yukarıya doğru dönecek çünkü böyle yukarı dönecek. Bu şekilde yapıyoruz. Döndükçe zaten kendi katlanıyor yukarıya doğru. Şimdi burası işte püf noktası. Üst kısmı nasıl döndüğümüz. Bu benim ürettiğim bir taktik. Daha önce bunun yapılışını paylaşmıştım. Yazmaya ilk defa yapıyorum. Yazmayı yaparken paylaşmak istedim. Normalde beyaz bir havlu kenarına yapmıştım bunu. Göstermek amaçlı. Şimdi tekrar karşıya batıyorum. Aynı eş miktarda, yani bundan bu eş miktarda bu şekilde. Şimdi aşağı dönüyorum. Ve buradan kilitliyorum onu. Şu aradan kilitliyorum. İyice sıkıştırıyorum ve yukarı çıkıyorum tekrar. Bu işlemi bitene kadar uyguluyorum. Karşıki tarafa yapa yapa çıkıyoruz, karşıki tarafa doğru. Eş miktarda ayarlıyoruz. Aşağı batıyoruz. Aradan kilitliyoruz. İyice sıkıştırıyoruz. Tekrar yukarı çıkıyoruz. Bu model çok farklı ve çok güzel gözüken bir model. Arasına bir şey koymayı tercih etmedim. Yani arasına ne bileyim üç tane kirpik olabilir miydi? Bence olmazdı. Böyle daha tatlı gözüküyor. Böyle döndürüyoruz modelimizi. Dönüyor.
Dibinden kilitliyoruz. Tekrar yukarı çıkıyoruz. Bu şekilde döndürüyoruz. Şimdi iki tane kaldı. Bu ve bu. Şimdi onları da devam edelim. Şimdi burada mavisi de var. Mavisini de belki gösteririm, belki göstermem yapılışını. Son, son mavi kaldı. Tülbentimi bitireceğim. Tekrar bir kirpik yaptık. Bir kirpik daha yaptık hemen yanına. Hemen aşağıki tarafa battık. Eş miktarda ayarladık. Eş miktarda. Yani yaptığımız kirpik miktarında. Ve aradan kapattık. Şimdi sonuncuyu yapalım. Sonuncuyu da yapalım. Aynı eş miktarda yine yaptım. Kapattım. Şimdi içine dört tane kirpik yapıp bu modeli bitireceğim. Şöyle muntazam bir şekilde dönüyoruz. Böyle daha ayrıntılı göstereyim. Bu mavisi, bu pembesi. Mavisini de yaparım belki şimdi. Yapımı kolay çünkü çok zor değil. Mavi de belki daha iyi görürsünüz. Pembe biraz altı pembe, üstü pembe. Parlamış olabilir videoda. Şimdi dört tane kirpik yapıp bu modeli de bitireceğiz.
Elhamdülillah. Pembesi bitti. Şimdi hemen ben maviyi de göstermek istiyorum. Tam dibinden keseceğim. Bunu da tam dibinden keseceğim. Pembe de parlamış olabilir çünkü yaparken. Ben de fark ediyorum çünkü kameradan görüyorum. Parlıyor. Şimdi hemen bir maviyle devam edeyim. Bakayım belki daha iyi görüntüsü olur. Bu arasını on sayıp karşıki tarafa geçiş yapıyorum. Arasını on ayarlıyoruz. Şu arası beş kalıyor. Yani şurayı on yapıp bir, iki, üç, şu şeyden itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuya batıyoruz. Karşıki tarafa hemen bir geçiş yapıyoruz. Bakalım buradaki görüntüsü nasıl olacak. Daha iyi gibi. Hemen yuvamızı yaptık. İçine bir düğüm attık. Hemen üç kirpiğimizi yapıyoruz. Evet, daha net gözüküyor. Keşke demin de maviyle yapsaydım. Olsun. Şimdi maviyle devam ediyoruz zaten. Elhamdülillah beraber diyeceğiz. Bitirdikten sonra üç kirpiğimizi yaptık. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Tekrar demin yaptığımız gibi. Biraz daha hızlı geçiyorum burayı. Demin çünkü gösterdim. Yine kapatma ve şey ayarlarında yine yavaşlayıp gösteririm. Püf noktalarında diyeyim daha doğrusu. Evet, açılması şaşırırdım zaten. Şimdi altını koyu, üstünü daha açık tercih ettim mantık olarak. Bu mavi yazmaya da olurdu. Müşterimizin iki tane mavi, yani bir mavi bir de petrol mavisi siparişi vardı bu sipariş yaptıran müşterimizin. O yüzden pembe tercih ettik bunu. Bu maviye de yapılır. Başka herhangi bir renklere de tabii ki iki ton, üç ton neye yapacaksanız. Hatta beyaz bir tülbente bile olur yani. Beyaz tülbenti çok fazla tercih etmiyorum. Çünkü model biraz çiğ duruyor beyaz. Sade tek renk beyaz tülbentte.
Şimdi üç tane yaptık. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Şimdi devam edelim. bir, iki, üç. Şimdi dördüncüyü bir, iki, üç. Dördüncüyü yapıyoruz. Yani dört kirpiğimizi yapacağız. üç kirpiği yapıp dördüncüyü ekleyeceğiz. De bu iplik beni zorlayacak. Keşke biraz daha uzun takısaydım ipliğimi. Uzun oldu mu? Yaparken, çekerken zorlanıyorum. Kısa oldu mu daha kolay oluyor ama bu sefer de sürekli açılıyor. Dibini düğümlediğim için. İşte böyle uğraşıyoruz. Sizlere video çekmek için. Video çekmek çok zor bir şey bu arada. Size kolay gelebilir. Yani yapmayan için yapan bilir zaten. Şimdi çoğu hanım zaten video çekiyor. İyi bir örnek olduk onlara. Bu Instagram'da ilk videoyu çeken insan benim. İğne oyası videosu çeken insan benim. Şu anda herkes çekiyor. bir, iki, üç, dört. dört ekliyoruz. Herkes Allah yolunu açık etsin diyeyim. Herkes kendi kalbinin ekmeğini yiyor. Da kalbi çok kötü insan var diyebilirim. Neyse fazla uzatmayayım. Bu şekilde bitiriyorum. Şimdi üstünün mavi geçişini yapacağım. Tam dibinden kesiyorum ve yakmıyorum. Ben yakmıyorum ipliklerimi, yakmayı tercih etmiyorum. Şimdi mavisini hemen geçiş yapacağım. Hemen böyle çarçabuk. Mavi ipliğimi çıkarmıştım kenara. Elimi kaldırınca turuncu oluyor şey, örtü. Koyunca pembe dönüyor. Rengini ayarlamak için bayağı uğraştım ama yine de bu çok tatlı bir pembe. Şöyle. Ama şey çıkıyor. Rengi şu anda da gidip geliyor. Bakın elimi kaldırdıkça rengi farklılaşıyor. İndirdikçe farklılaşıyor böyle. Çok ilginç bir şey. Işık yansıması demek ki. Ee, elimi ayarlayayım şimdi hemen. Demin ne demiştik? bir, iki, üç, dördüncüye batıyoruz. Buradan geldiğin zaman üçüncüye batıp dördüncüye, buradan geldiğimiz zaman çoğu insan diyor ki ters oluyor diyor. Melek Hanım sizin yaptığınız, çoğu insan bu tarafa doğru yaptığı için ters oluyor diyor. bir, iki, üç, dört. Yani bu tarafa, ben bu tarafa doğru diyelim giderken buradan başlıyorum. Siz buradan başlayın. Aynı hesap. Hiç değişen bir şey olmuyor.
Şimdi hemen eklememi yapıyorum. Hemen üç kirpiğimi yapacağım. iki kirpik yapıp üçüncüyü ekliyorduk. ikiyi yapalım. Hemen üçüncüyü ekleyelim. Aynı eş miktarda ekliyoruz. Bundan bunun eş miktarını da ekliyoruz. Böyle ekleye ekleye şimdi iki tane yapıp üçüncüyü ekleyip ekleyip yukarıya çıkıyoruz. Demin göstermiştim. Şimdi pembe de parladığı için dedim mavide de bir de göstereyim size. Böyle tek tek kanatlara batıp burada, burada bu şekil, bunlar da eş şekilde olacak. Hep eş, eş şekilde, ebatları aynı şekilde dibinden düğümleyip çıkayım, açayım elimi göstereyim size. Bu şekilde dibini keseyim. Şu elimi bir daha ayarlayayım. Elimi kaldırdım mı rengi gidiyor. Bu şekilde devam ediyorum. Rengi daha net gözüküyor herhalde, daha iyi. Ve videoda bayağı koyu şu anda görüyorum ben rengini. Tülbent çok tatlı bir toz pembe çünkü. Rengi değişiyor neyse bu pembede. Daha koyu gözüküyor. Biraz rengini açarız videonun. Çok önemli değil paylaşırken. Şimdi tekrar yukarıya, aşağıya, aşağıya batıyoruz. Bunları biraz hızlı geçiyorum. Demin pembede bayağı yavaş göstermiştim çünkü. Daha net görün diye şu anda yapıyorum ama tabii diyeceksiniz ki yine yavaş yapın diyeceksiniz. Yavaş yapın. Şu anda yirmi bir dakika olmuş video. Yani yirmi bir dakikadır modeli çekiyorum.
Böyle yukarıya batıp aşağı inip yukarıya batıp aşağı inip ayarlıyoruz. Tabi bu model de ütüyü çok seven bir model. Ama ütüsüz de yani çok farklı. Ütülü böyle diyelim. Bunu şimdi yaptım. Ütüsüz hali. Çok bir farkı yok. Zaten yani iğne oyasını yaparken ütülü gibi yaptığımız zaman, ütülediğimiz zaman zaten muntazam duruyor. Yani bu yüzden yani ütüye sığınmamak <laughs> lazım demek istiyorum. Bir yaptığımız oya ütüsüzken de kötüyse ütülediğimiz zaman da yine kötü olacak yani. O kötü olur. Önemli olan bu yap, yaptığımız zaman daha düzgün yapmak. Sadece ütüde biraz daha orantıları toplanır. Yani bir iki ufak hata varsa onlar toplanır. Diyelim mesela e şu ütüde yap şöyle, şimdi bu ütüde hafif mesela şuradan bir katlanma var ya mesela hafif. İşte o ütüde düz olacak. Yani bu şekil olacak. Yine aynı gözükecek yani. Ütü sadece çok hafif iğne oyasında. Ama normalde ütü şeymiş. Bizim hocamız öyle derdi. Ben şeye giderdim. Mefruşat'a giderdim. Dikiş nakış kursuna. Küçükken, genç kızken tabii ki. Orada hocamız derdi ki ütü büyük bir kurtarıcı derdi yani onlar için. Ütülediğin zaman en büyük kusurlar bile örtülür derdi hocamız. O işte. Ama tabii iğne oyasında öyle bir şey yok. Bence yok. Bir ara size nakıştaki yaptığım şeylerimi göstersem. Ee, bütün takımımı, mutfak örtüsü takımımı, harika şeyler yapmıştım Çin iğnesinden. Şu anda elime almıyorum tabii ki o genç kızken yaptığım şeyler. Çok zevkliydi ama makinede çalışmak. Bir ara yapıyordum yine bir salon takımı. Sonra iğne oyasına başlayınca bıraktım. Şimdi sürekli full iğne oyasına devam ediyorum. Onları da bir gün paylaşsam size. Çok harika bir takım yapmıştım. Böyle Trabzon'da birinci olan bir hanım varmış o modelle. Onu yapmıştım o zaman ben. Bir vitrin takımı yapmıştım ipeğin üzerine. Çok güzeldi. Evet, elhamdülillah deyip modelimi bitirebilirim. Elhamdülillah. Bu şekilde mavi, pembe böyle bitiriyoruz modelimi. Görüşmek üzere diyelim. Yeni yeni güzel güzel modellerle. Allah'a emanet olun.